Okunan mevlitlerin hükmü nedir?
Azizim, Mevlid Resulullah Aleyhisselam'a olan muhabbeti anlatır. Aşkı anlatır, sevgiyi anlatır. Mevlid ismi zaman, ismi mekan, Allah Resulü Aleyhisselam'ın doğduğu zamanı, mekanı kıymetlendirme babında Efendimiz Aleyhisselam'a muhabbeti olanların inşa ettiği şiirler. Onlar belli zamanlarda okunmuşlar. Mevlid, Mevlid-i Nebi, Efendimiz Aleyhisselam'ın doğum gecesinde okumuşlar. Başka vesileler, vasıtalarla okumuşlar. İslam tarihinde bu çok eskilere dayanır. Hatta sahabe-i kiram radıyallahu anhum Efendimiz Aleyhisselam övmüşler. Abdullah bin Revahalar, Kâb bin Malikler, Resulullah Aleyhisselam'ı öven Hassan bin Sabitler, şiirler var. E, inşa etmişler bunları. Yani sahabe-i kirama kadar Resulullah Aleyhisselam'a dair inşa edilen şiirleri götürebiliriz. Ama Mevlid'in daha özel bir yeri var. Yani edebiyatta, İslam edebiyatında bir türün adı olmuş. Arapça, Türkçe, işte Urduca, Kürtçe, farklı lisanlarda yazılı olmayan sözlü e, mevlidler bile var. Böyle mevlidler inşa etmişler, toplanmışlar, Kur'an-ı Kerim okumuşlar, sonra mevlidleri okumuşlar. Efendimiz Aleyhisselam'a muhabbeti izhar ediyor. Bizde malum olan, meşhur olan, daha çok okunan Süleyman Çelebi'nin Mevlidi. Süleyman Çelebi'nin Mevlidi. Ona dair şöyle de bir hikaye anlatılır. Süleyman Çelebi Hazretleri Bursa'da biliyorsunuz ikamet ediyor. Camide birisi vaaz ediyor. Vaaz ederken لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْ رُسُلِ bu ayet-i kerimeyi okuyor. Bugün de bazı böyle cahiller bu ayet-i kerimeyi alırlar. İşte peygamberlerin hepsi aynı makamdadır diye bu ayet-i kerimeden hareketle yanlış bir istidlalde bulunurlar. Esasında bu ayet ne söylüyor? لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْ رُسُلِ. Biz peygamberler arasında ayrım yapmıyoruz. Hepsine iman ediyoruz demek. Fakat Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin derecelerinin farklı olduğuna dair ayetler var. Mesela onlardan bir tanesi tilke rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Yani onlar aralarında bir üstünlük var, rüchaniyet var ki Allah Teala bunu tayin buyurmuş. Zirvede de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem var. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz var. Orada hoca vaaz ederken diyor ki peygamberler arasında fark yoktur. Cemaat ayağa kalkıyor, itiraz ediyor. Nasıl olur da sen böyle bir ifade kullanabilirsin diyor. Süleyman Çelebi de orada bir şiir inşa ediyor. İsa Aleyhisselam'ın göklere kaldırılmasını, işte ayet-i kerimeler var biliyorsunuz, uzun bir bahis. Onu ifade ederken Hazreti İsa Aleyhisselam göklere çıktı, İnip de Resulullah Aleyhisselam'ın ümmet kadrosuna dahil olabilmek için siz nasıl olur da, yani elbette onun içindir diyemeyiz. Ama orada çok hikmetler var. Bu bapta da bir hikmet ortaya çıkarıyor. Orada tespit ediyor SüleymanÇelebi. Yanlıştır diyemeyiz elbette. Hikmet babında güzel bir tespit diyebiliriz. Sen nasıl bunu söylersin diyor. İsa Aleyhisselam bile ona ümmet olmakla şerefyab olacak ve o aşk, o muhabbetle işte Vesiletün Necat adı olan o mevlidi inşa ediyor. Resulullah Aleyhisselam'ın şefaatine nail olabilme adına. Efendim bir yerde toplanıp sadece mevlid okumak, bunu ibadet kabul etmek yanlış. Peki insanlar mevlid diyorlar, bir araya geliyorlar, Kur'an-ı Kerim okuyorlar, mevlid okuyorlar, bir hoca kardeşimiz sohbet ediyor, vaaz ediyor. Problem var mı? Yok efendim. Resulullah Aleyhisselam huzuruna şiir okumadı mı sahabe? Okudular. Allah Resulü Aleyhisselam minbere çıkarıp Hasan bin Sabit'e hadi o Mekkelileri hicret diye emretmedi mi? Emretti. O zaman şiirde problem olur mu? Olmaz. Muhtevasına bakarız. O muhtevayı da Kur'an-ı Hakim'den, Sünnet-i Seniye'den aldı. Elbette mevlid okunur, muhabbeti artırır ama manasını da vermeli. Ne diyor bu? Fakat sadece mevlid okumak için bir araya gelmek, mevlid okumayı ibadet kabul etmek kesinlikle yanlış olur. Mevlid okumak ibadet değil, aşk, muhabbeti anlatıyor. Okumalı ama okumak kadar daha önemli olan ne? Onu anlamalı. Ne diyor SüleymanÇelebi? Oğlun, evladın, kızın Süleyman Çelebi'deki o muhabbete varis olur. O muhabbetle Resulullah Aleyhisselam'a bağlanabilir mi? İşte mesele burada.
Evet. Peki hocam, mevlid demişken e, halk arasında yaygın olan şeyler var. Mesela bir ölüm gerçekleştiğinde kırkı çıkma, işte kırkı çıktı, bunun gibi şeyler.
Yok. Bunlar yok. Bunlar, böyle bir şey yok. Yedisi, kırkı vesaire yok.
Hı hı. Evet.
Devamlı okumalı, sürekli okumalı. Yani imam kardeşim gelsin, hoca kardeşim gelsin okusun değil. O evde, o ev halkının kimlerden oluşuyorsa ev halkı, oradakiler okumalı. Oğul okumalı, kız okumalı, eş okumalı. Onlar okumalılar. Böyle yedi, kırk vesaire bunlar yok. Fakat Anadolu'da böyle toplanmışlar. Kırkı vesile etmişler. Bir imam gelmiş, vaaz etmiş orada, sohbet etmiş. Muhtevaya bakarız burada. Kur'an-ı Kerim okunuyorsa, birileri sohbet ediyorsa haramdır diyemeyiz. Yani sohbet etmenin, vaaz etmenin bir vakti olmaz. Onun için insanlar bir araya gelebilirler, gelirler, güzel olur. Ama kırkında toplanmak gerekir. Yedide toplanmak gerekir. Bu İslam'ın bir esasıdır gibi görürsek o zaman caiz olmaz.
Tamam.
Anlaşıldı.
O zaman dine bir şey eklemiş oluruz.
Evet.
Allah muhafaza buyursun.